Merhaba dostlar, tekrardan Minecraft'la karşınızdayım. Modlu serimizin ikinci bölümündeyiz. Önceki bölümde bir ada bulmuştuk. Ben o adaya evimi yaptım artık. Bu waypoint'i silelim. Pardon. Bu waypoint'in yerine ben tam şuraya çıkabiliyor muyum? Hayır, çıkamıyorum. Şuraya da çıkamıyorum. Buraya bir ev işareti koyayım. Şuraya diyelim ev. Okey. Ama şu waypoint'ten kurtulmam lazım. Pardon. O da değildi. Burada. Bunu bir delete edelim. Ev işareti dursun. Artık evimiz burası. Evde iki oda var şimdilik. Sonradan böleriz odalarımızı. Burası fırın odası. Dolaplarım burada. Elektronik şeyler geldikçe de şey yapacağız arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. En son toplamış olduğum itemlar burada. Bir kazma yapmam lazım benim. Yine aşağı ineceğim çünkü. Bir de yiyecekleri yanıma almam lazım. İnmişken bunu da alayım yanıma. Odun da dursun. Şu an başka buradan alabileceğim bir şey yok. Elmas kullanmayacağım henüz. Buradan da alacağım. Şimdilik bir şey yok. Odundan şey yapalım. Çubuklarımızı yapalım biraz. İki tane kazmam var. Bir tane daha ekleyeyim. Ne olur ne olmaz. Anca yetişir bana zaten. Bir mağara inişinde. Bakalım şimdiki inişimizde neler bulacağız. İlk olarak göğüslük yapayım arkadaşlar. Bir de pantolon çıkmaz diye düşünüyorum ama tam mı çıkacak pantolon? Bir de pantolon çıkıyor. Pantolonumuzu da ayarlayalım. Şimdi bunları giyelim. Evet, karakterimizin ilk zırhları bunlar oldu. Şimdi o bir demir tanesi de yanımızda kalsın. Aşağıda bulursak zırhımızı tamamlayacağız. Bu kadar item yeterli. Elimde odunum da var. Torcum da var. Işıklarla beraber ineceğiz. Arkadaşlar sormuşsunuz. Başlıkta paylaşıyorum. Kullandığım modun adını. Kullandığım modların adı. Sağ üst köşede görmüş olduğunuz modun adı Minimap, Xeros Minimap ve bizim bu roketler, elektrikli testere vesaire uçmak için jetpackler falan yaptığımız modun adı da Industrial Craft modu. Yine ben bildirimlerde isim olarak paylaşabiliyorum. Link olarak paylaşamıyorum şimdilik. İsimlerinden araştırıp bulabilirsiniz. Gelin evimize bir bakalım dış cepheden. Evimiz böyle, burası ada. Hiçbir taraftan bağlantısı yok. Bu toprağın üzerine direkt ben kurdum evimi. Sonrasında buradan aşağıda ineriz. Yani geliştiririz burayı daha. Tarlalar falan kuracağım, bahçeler, hayvanları getireceğim. Şimdilik kıyıya geçeyim hemen en yakın alandan.
Şurada koyunların olduğu yere geçeyim. Buraya bırakalım aracımızı. Sonra eve gitmek için kullanırız onu. Aslında buraya değil, eve daha yakın tarafa bırakalım. Ne dersiniz? Sonra bulamam geldiğimde, gece vakti olur. Şöyle bırakalım. Gel gel gel. Tam evin hizasında bırakayım. Şuradan şöyle gel. Aynen. Çok da yanaşma. Ortada görünsün. Aynen. Burada durması cazip bence. Şimdi arkadaşlar. Bizim ev şey neredeydi? Mağara girişimiz. Nereye kurmuştuk biz o mağarayı? Ada biraz bu tarafımızdaydı. Şu dış çevreden geçersek bence buluruz o mağarayı. Açlık durumum iyi. Şimdilik henüz bir şeye ihtiyacım yok. Ya da evin tam arkası mıydı ya? Bana da evin tam arkasıymış gibi geliyor, şu ileride gibi geliyor. Dur bakalım. Kontrol edelim hemen, orada uzak bir yer değil. Yoksa da başka bir yer araştıracağım çevrede. Buralara bir bakalım da önce. Aynen, şurada bir kırık bir alan var. Orayı kontrol edeceğim. İyi, koyun çiftliği kurulur bu arada. Bura benim şeyim değil ama burada işime yarar. Şuradan biraz toprak toplayayım. Benim kazdığım mağara değil ama olsun. 8-10 tane toprak lazım aşağı inerken. Yeterli şimdilik. Atlayalım aşağıya. Biraz ışıklandıralım. Aşağıda bir ses aldım. O demirlerimizi bulduk bile hemen ilk dakikadan. Hemen alalım. Bol bol demire ihtiyacım var zaten. Almam gerekiyor. Tamam. Şuradaki de demiri alırım. Şu demiri de alalım. Şunu da alalım. Şöyle dursun. Daha çok var orada demir de. Su altında kaldı. Tamam. Şu an demir kalmadı. Aa, buralarda varmış. Neyse, nefesimiz tükenmeden şu demirleri de alalım. Bayağı da demir varmış burada. Baksana hala devam ediyor. Bir de şurada var. Nefesim tükenecek ama bir an önce kırılsan iyi olur. Kırıldın. Daha devam ediyor demirler arkadaşlar. Buradan insek daha iyiydi oraya. Su doldu yine buraya.
Bir demir de burada var. Bir de burada var. Aç kenke. İyi demir çıktı. Demirleri de biz yine diğer oyunda olduğu gibi şöyle göreceğimiz bir tarafa koyalım şimdilik. Aynen 15 demirimiz oldu. Buradan çıkalım tekrar. Devam edelim yolculuğumuza. Bir demir de buraya gelmiş sürüklenerek. Okey, çıkalım şöyle. Burada bir maden. Örümcek var. O avcı var. O patlayacak. Tamam. Şu okçuyla ilgileneyim. Tamam. Şimdilik tehlike yok. Burada var. Tamam, oraya da bakalım. Tamam. Buraları ışıklandıralım. Buradaki güvenliği sağlayayım ki. O bir okçu daha var. Yine vurdu. Hain okçu. Bu gelene kadar bir yemek yiyeyim. Tamam. Sağlığımız yerindeyken ben bununla savaşayım. Tamam, onu da aldık. Burada creeper var, onu patlatayım. Oo, çok fena canımız gitti. Sudan dolayı oraya şey yapamadım. Geri çekilemedim. Ama ölmedik, iyi ki. İyi ki ölmedik. Şimdi en azından mağaranın altına kadar bakabilmiş bulunduk. Şuraları doldurayım da tam. Yukarı çıkacağım. Tamam, bura buraya kadarmış. Şimdi reis en alttan başlarsak eğer buradan başlayacağım toplamaya. Yukarı kadar toplayalım. Bu mağarada gördüğümüz tüm madenleri. Buralarda bir tane zombi sesi geliyor ama şu an burada değil o zombi. Yani benim görebileceğim bir alanda değil. Yan odada veya yan tarafta bir alan var burada. Şöyle bakabiliriz. Kenke ses yapıyorsun. Korkutuyorsun. Şimdi ses yapamayacaksın. Buralara da bakalım madem açtık bu deliği. Çok geniş bir alan mı bulduk? Evet.
Allah'tan meşalemiz önümüzü gösteriyor elimizdeyken. Yoksa ödümüz kopardı buralarda. Burada bir şey yokmuş ya. Boşa girmiş gibi bir şey oldum bu tarafa doğru. Bak, devam edelim. Orada da bir şey yok. Bu otu görünce bir şey yapıyor, şüpheleniyorum burada bir şeyler olduğuyla alakalı. Yani spawn noktası olabilir gibime geliyor ama boş kuruntu da olabilir. Burada bir zombi var yine. Copper bulduk. Copper toplayalım. Tin de lazım bu arada bize. Copper'la beraber. Şunları alayım. Tamam. Buradan aşağı açılıyor yol. Böyle açalım. Yine bu arkadaştan var. Arkamdaydın ha demek, hain kostok. Seni de öldürdüm. Okey, devam. Şuradaki demiri alırım. Aa, okçu sesi geldi. Bu tehlike. Hemen karnımı doyur. Tamam. Okçu neredesin? Buralarda mısın? Oo, burada uçurum. Tamam. Copper toplamaya devam. Tamam. Buraya yine uçurum. Geri dönüyor. Buradaki kömürlere bakıyor. Alabildiğimiz kadarını alırız. Tamam. Buradan iniyor. Şuralarda da tin buldum. Tin'di galiba ya onun ismi, bakalım. Evet, tin ore ve copper ore. Tin de bayağı toplamam lazım. Kablolar o da var. Tin'in de buldukça toplayacağız. Kaçırmayalım. Çok az çıkıyor. Buradaki kömürleri alayım. Bayağı dolduracağım ben üstümü ya buradayken. Tam takım çıkacağım. Bir daha madene bayağı bir inmemize gerek kalmayacak. Neredesin? Burada mısın? Yo, arkamda mısın? Yukarıda be. Sen nereden gördün beni be? Manyak skeleton. Evet, son yiyeceklerimizi yiyorum. 2 tane sanırım tavuğum kalıyor geriye. Dursun. Kurtarır. Hayat kurtarır. Tavuk iyidir. Pişmiş tavuk. Okey, bu taraflara bakmaya devam ediyoruz. Copper ore. Copper cennetine geldik sanki ya. Her yerde copper var.
Toplayalım. Bunu da alalım. Aa, tin çıktı direkt altından. Bu tinleri alırım tabii ki. Çok az çıkıyor. Nadir bir maden. Copper her yerde çıkmaya başladı artık. Bakınsanıza. Şimdiden copper sanırım bayağı bir oldu. 9 copper olmuş. Çok iyi. Alabildiğim kadar alacağım ya. Copper iyidir. Bu arada ben köyü işaretlemediğimi hatırladım. Köyü de işaretlemem lazım. Köy yakındı. Yatağı da yanımıza almadığımı hatırladım. Ama çok da problem değil. Madendeyken gece gündüz fark etmiyor. Hep tehlikeli maden. Böyle geçelim. Reis. Heh, benim istediğim itemler burada. Bunların hepsini bana ver. Demirimiz de 32 oldu şu anda. Tamam. Kupurlara devam edelim. Kupurlarımızı da aldık. Bu tarafa bakalım, daha başka bir şey bulabileceğiz mi? Evet, demire devam ediyor bu yolun devamı. Çok iyi bir kaynak bulduk ya. Efsane demir kaynağım oldu burası benim. 40'a yakın demirimiz oldu. Tin çok az çıkıyor ama yine de bir bir de olsa biriktiriyoruz. Buralarda var mıdır başka? Hani bakmıyoruz ama. Yok ya, çıkacak gibi de değil. Tinin yanında en fazla çıksa çıksa bu çıkar yani. Bakır çıkar. Bakır, copper. Tamam. Devam edelim madem. Şurada bize bayağı bir şey getirdi. Böyle gidiyoruz ama hep. Tamam, burada son buluyor bu alan. Gitmiyor daha. Tamam, geri dönüyoruz. Dönerken de bakarız atladığımız bir şey var mı? Bura aşağı gidiyor. Yok, aşağı gitmeyeceğim. Bir tane daha çini var geldi, çini var. Git kardeşim oraya. Patladı. O bir daha geliyor. Kardeşim sen de git. Tamam. İkisi de patladı. Can durumum iyi şimdilik. Burada demirler olacak. Onlara bakacağız. Şu demiri de alayım. Bir yukarıda yine demir gördüm. Ona bakacağız. Ha, oraya tırmanmam lazım biraz. Buradan tırmanırım.
Tamam, onları da aldık. Şöyle geçelim direkt. Buralarda henüz bir şey bulamadım. Biraz daha devam edelim. Yukarı aşağı boş görünüyor şu anlık. Daha da aşağı iniyor. Tin gördüm bir ileride. Buralara bakıyorum. Herhangi bir maden girişi falan bulabilir miyim diye. Buradaki tini alırım. Aa, tin arkamda da varmış. Onu da alırım. Çok az çıkıyor ya. Onu kaçırmamamız lazım. Burada bir tane. Şurada da bir tane tinimiz var. Okey. Şu lead'i de alayım bari gelmişken. Şöyle devam edelim. Suyun aktığı yöne doğru. Hı. Burada bir şey yok. Burada demir var. Tamam. Demirleri de aldığımıza göre kömürleri alayım. Burada bayağı bakır gördüm şu anda. Onların hepsini toplayacağım. Tamamdır. Şuradan da bakırlara başlayayım hemen. Bayağı dolu dolu bir madene girmişiz arkadaşlar ya. Bitiremedim madeni. Şuradaki bakırları da alayım. Sanırım buradan sonra sona geliyor. Yani harita oradan devam etmiyor. Ama lakin burası bir şey sanırım. Zindan. Bu zindanda yukarıda koridorlar var. Onları bulmam lazım. Evet bak, zindan müziği de çalıyor. Yukarıda veya altımızda koridorlar olacak arkadaşlar. Bu arada tinleri bayağı bulduk burada. Demek ki derinliğe göre tin olayı var. Zindan bulursam gireceğim ama şey yaparız, işaretleriz. Yukarı çıkar. Yemek kaynağımızı sağlamlaştırır, öyle gireriz diye düşünüyorum. Çünkü savaşamayız arkadaşlar. Şu an tavuğumun son bir tanesi kaldı. Kendimi de tehlikeye atmam.
Redstone'ları da bulmaya başladık ama burada çok lav sesi var. Korkmuyor da değilim. Bütün malzemeyi yakabiliriz diye. Oradan gelmiştim. Böyle devam edeceğim. Evet. Madene, yani mağaraya ulaştım. Size bahsettiğim zindan olayına. Şimdi şunu elimize alalım. Mağarada her zaman tehlike vardır dostlar. Yani örümcekler vardır vesaireler vardır. Çok safe olarak oynayacağız mağaradayken. Zindandayken. Bu dungeon'ı güzel bir şekilde toparlayıp benim yukarı çıkmam lazım. Bu kadar item'ı elbette ki kaçırmak istemiyorum. Yaklaşık bir slot demir topladım. Bayağı redstone topladım. Bunlar kaybedilecek ürünler değil oyun başında. Şuraları alalım. Çok iyi. Bu arada Shader Pack'in de linkini bırakacağım dostlar. Linke. Oo, burada. Gel. Kendi hazretlerini göremedim ama. Vurdun mu? Vuramazsın diyor düşünmüştüm. Ama vurdun. Tamam. Yavaştan en sevdiğimiz şeyler, tren raylarını da toplayalım. Ben bunlardan ileride bir sürü proje yapacağım. Madene inen bir tren istasyonu veya köyden benim eve giden bir tren istasyonu düşünebiliyor musunuz? Çok iyi olmaz mı? Şimdilik dursun ama. Tinlerimi de biraz fazlalaştırayım ki yukarı çıkınca abi tekrar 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 şeye ihtiyacımız olmasın. Tine, kabloya vesaire. Şimdi doğru ilerlemek adına çevreyi inceliyorum. Tren yollarını bulmam lazım. Aa, altın bulduk burada bayağı bir. Altınları hemen bir alalım. Altını ilk defa bu kadar yan yana gördüm bu bölümde. Şöyle alalım ilk altınımızı. Burada yine sesler aldım. Yani şey sesi, iskelet sesi. Şu anlık burası çıkmaz sokak olduğu için rahatça buraya girdim. Ama devam edeceğiz. Ağları da toplayayım. İşimize yarayacak. Bu tarafta kimse yok. Bu tarafta örümcek gözü gördüm. Yok, örümcek gözü değilmiş. Lav damlıyormuş. Bu tarafta kimse var mı? Reisler. Bir sürü item görüyorum ama Şey yapalım. Bence daha fazla tehlikeye atmadan bir çıkış yolu yapalım kendimize. Sonrasında inip çok rahat bir şekilde devam edelim. Bakın mesela bu gibi tehlikeler başımıza gelecek. Şey yaparken, araştırma yaparken. Burada da olduğu gibi altına meşale koyarak boşa düşürdüm onları. Şuraya şöyle koyuyoruz mesela diyor, yukarıdan çakmak taşı düşecek şimdi. Meşaleye değdiğinde kırılıyor. Tamam. Açlık da geldi biraz. Şey yapmayacağım. Buradan yukarı çıkacağım direkt arkadaşlar. Buraya da işaret atacağım. Hemen tin gördüm. Tinlerimi de alayım. Çünkü baltamın da çok canı kalmadı. Anca bizi yukarı çıkartır diye umut ediyorum. Şöyle alalım. Tabii yukarı çıkarken de bulduğumuz ganimetlerden faydalanacağız. Mesela altın. Bayağı da çıktı maşallah. Tamam. Şimdi buradan tekrar devam. Tamamdır. İki tane daha toprak var elimde. Hemen taşlardan birini alayım. İşimize yaramayan. Mesela bu. Bununla çıkmaya devam. Şimdi üstümüzden şey gelme riski var arkadaşlar. Lav gelme riski var. Ona karşılık hızlı oynamaya alışacağız. Hemen taşla kapatacağız lavı üstümüze gelmesin diye. Bu arada gerçekten kazmamız yetişemeyebilir. Onun için başka bir şey kazmayalım. Direkt yukarı kazalım. Yetişmesini istiyorum şu anda. Yine kurtarırım ben paçayı da. Şu anlık yetiştirsin istiyordum ama yetmeyecek gibi. Daha 41. kattayız. Ve bir dungeon'a geldik. Evet, tırmanabileceğimiz alana geldik en azından. Yüksekliğe doğru. Buradan şöyle tırmanırız. 47. alandayız. Buradan şöyle tırmanırız. Buradan devam ederiz. Evet. Burada kırıldığı için arkadaşlar yanımda şey getirmiştim. Hemen bir ocak yapacağız. Ocağımızla birazcık, hatta ocak da yapmamıza gerek var mı? Yapalım. Bir demir eritelim birkaç tane hemen. Gerek yok diyecektim. Normal şey yapacaktım da hiç uğraşmayalım. Şunu koy abisi. Ver 6 taneyi. 3 tane, 2 tane yapsa bile yeter şu an bana. Ben bir de o pişene kadar tavuk yiyeyim.
Ver abisi 1 ve 2. Okey. Daha fazla yapmanı istemiyorum. Hemen şuna giriyoruz. Çubuklarımızı şu şekilde diziyoruz. Iron ingotlarımızı bu şekilde, kazmamızı alalım. Şunu alalım önce. Tamam. Kazmamızla da bunu kırarız. Okey. Taşlarımızı kazmamızın yanına koyacağım. Şöyle başlayalım kazmaya yine. Okey. Tırmanmaya devam. Ama biz işaretimizi koymadık hala madenimize, değil mi? Evet. Nereden tırmanmıştık? Hemen bulayım ben o tırmandığımız deliği. Şuradan mı gelmiştik? Evet. Buradan gelmiştim. Şuraya bir X, X ile miydi? Ha, yok, hayır. B ileymiş. B ile işaret. Buraya DG yazacağım. Dungeon. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Hemen yukarı çıkıp devam edeceğim. Madem kazmamı da yeni yaptım. Gördüğüm madenleri de alırım hızlı hızlı. Bayağı da çıkıyor yani. Ucundan vuruyorum ama arkası dolu. Tamam. DG'den şu tarafa doğru tırmanacağım. Buradan devam ediyoruz. Buradan yukarı çıkacağız artık. Evet, yukarıya yaklaştık arkadaşlar, hissediyorum. Toprak alana geldik çünkü. Şuradan da kazalım elimizle. Evet, yukarı çıktık. Hayır, pardon. Buraya da bir işaret bırakırım. Buradan gireriz bir dahaki sefer. Burada DG1 yazalım. DG1 buradan gireceğiz. Eve doğru ilerliyorum. Hiç kimseye bulaşmadan. Kayığım orada zaten. Reis merhaba. Al bizi hemen evimize götür. Şöyle yan çiz. Şöyle atlayalım. Bu bölüm temel malzemelerimizden yine aldık yanımıza. Hemen ilk elektronik aygıtımız olan jeneratörü yapımı için araştırmalara başlayacağım. Yalnız bir elimizdeki gerekli malzemeleri buraya bırakayım. Madenlerimi şöyle toplayayım. Eritilecek madenleri. Lidor. Aynı zamanda iron'larımız burada dursun. Copper bayağı olmuş. Ve tin bayağı olmuş. Bunlar boş itemlar. Onları da buraya atayım.
Taşlardan fazla almayacağım yanıma. Bir slot alacağım. Odun yine yanımızda olacak. Bu yine yanımızda olacak. Bu odun parçalarını bırakırım. Leş etleri bırakırım. Şimdi benim ilk eritmek istediğim bu, bu ve tin olan. Bu üçünü eritmeye koyacağım. Ve kömürleri de versen bana. Buradan buraya demiri koyayım. Buraya bunu koyayım. Buraya da bunu koyalım. Hepsini yapacak diye ümit ediyorum bunlar. Bu arada biz jeneratöre bakalım. Şuraya yazalım jeneratör. Normal olan jeneratör bizden iron plate, iron şey de oluyormuş. İki türlü de yapılıyormuş. Iron basic makine casing istiyormuş. Bir tane rebattery boş veya dolu. Bir de ocak. Bunu yapmamızdan kolay yaparız diye düşünüyorum bunu. Yo, bu da aynı şekilde aynı zorluktaymış. Jeneratör. Peki bu nasıl yapılıyor? Çekiç ve bununla. Çekiç nasıl yapılıyor? 2 çubuk ve 2, 4, 5 tane demirle. Tamamdır. Demirlerimiz oluşsun. Arkadaşlar bu bölümde buraya kadar olsun. Ben bir sonraki bölüm tüm her şeyi eritmiş, tüm malzemeleri hazır bir şekilde buraya yeni bir oda çekip oraya elektronik sistemimizi kuruyorum veya yukarı kat elektronik sistemimizi kuruyorum. Bu bölümde bayağı bir alan yaptık. Bir sonraki bölüm elektroniğe başlayıp madeni daha derinlemesine araştırıp madenden değerli malzemeler çıkartmaya çalışacağız. Orada daha kasalar var, böyle özel gizli kasalar, onları bulacağız ve alanımızı genişletip yavaş yavaş gelişmiş bir şekilde Nether'a gideceğiz vesaire. Oyunu daha zevkli bir şekilde oynamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.